Mide kanseri dünya genelinde en yaygın beşinci kanser olup kansere bağlı ölümlerin üçüncü en sık nedenidir. Ana tedavisi cerrahidir. Günümüzde çıkartılan lenf nodu sayısı ve cerrahi rezeksiyon sınırları onkolojik güvenliğin en önemli göstergeleri olarak kabul edilmektedir. Hastalığın doğru evrelendirilmesi ve tedavi planlamasının uygun şekilde yapılabilmesi için midenin çevresindeki lenf bezlerinin yanı sıra karaciğerin ana atar damarı, dalak atar damarı ve bu damarların çıktığı çölyak trunkus çevresindeki lenf bezlerinin de çıkartılması gereklidir. Robotik cerrahinin avantajlı özellikleri sayesinde bu bölgelerdeki lenf bezleri daha az kan kaybıyla güvenle çıkartılabilmektedir. Robotik cerrahi hastalara iyi kozmetik sonuçların yanında ameliyat sonrası daha az ağrı, daha az kanama, daha düşük akciğer kaynaklı komplikasyon riski, daha iyi iyileşme, daha hızlı iyileşme ve daha erken taburcu olma gibi faydalar sunmaktadır.